Fenerbahçe, Meksikalı ön libero Edson Alvarez'i kiralık olarak kadrosuna kattı. Oyuncunun gelişinin ardından Amrabat'ın satılacağı konuşuluyor. Amrabat varken de fazla şans bulamayan İsmail Yüksek'in, Edson Alvarez sonrasında nasıl kullanılacağı henüz bilinmiyor. Daha da düşecek İsmail, Fenerbahçe ile mukavelesini 28 Mart 2025 tarihinde 30 Haziran 2028'e kadar uzatmıştı. 26 yaşındaki milli futbolcunun oynama sürelerinin daha da azalabileceği belirtildi. Böyle bir senaryoda İsmail'in nasıl tepki vereceği belirsiz. Üstelik milli takımımızda kritik maçlara çıkacak. 997 dakika kaldı İsmail Yüksek, geçen sezon Süper Lig'de 20 maçta forma giydi. Sahada ise sadece 997 dakika kaldı. Gol atamazken 2 asist yaptı. Alvarez hamlesiyle birlikte bu rakamların bile altına düşülebileceği konuşuluyor. Yönetim ise milli futbolcuyu göndermeyi düşünmüyor. Geniş rotasyonda faydalı olması bekleniyor.